Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size e, BİM'den alınan Pirana, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi BİM'den alınan Pirana park ve yol çift kameralı araç içi yol kayıt kamerasını anlatacağım. on üç yirmi beş özelliğine sahip. Görmüş olduğunuz gibi. Bu videoyu çekmemin sebebi e, bununla ilgili çok bilgi kirliliği var. Çok kişi bilmiyor, bilmeden ya da eksik bilgi vermiş. Ben size bunun hem montajını hem kurulumunun en ince detaylarına kadar anlatacağım. Öncelikle neler varmış ona bakalım. Şöyle daha net gözükür. Evet, üç buçuk inç ekran gördüğünüz gibi. bin seksen video kayıt Full H D özelliği var. Kaza anı kayıt sensörü var. T F kart girişi var. Yani bu bildiğimiz telefonlara takılan hafıza kartı. Fotoğraf çekim özelliği var. Sürekli kayıt özelliği var. Ve mikrofon ses kaydı da çekiyor bildiğiniz kadarıyla. Gördüğünüz gibi BİM'den alınan yüz yirmi dokuz T L'ye araç içi yol kayıt kamerası, çift kameralıdır bu arada. Ee, şu ön kamerası gördüğünüz gibi bu ön kamerası, bu da arka kamerası. Arka kamerası ne işe yarıyor? Arka kamerası park ederken, geri giderken, ee, yani şöyle anlatayım size, tam anlamıyla arkanızı görmenize ve kaç metre kaldı, kareleri, çizgileri ee, orada size belirtiyor. Çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Ha, fiyatına göre şöyle söyleyeyim size, mükemmel bir alet değil. Mükemmel bir kamera değil. Ama fiyatına göre bence gayet uygun. Gördüğünüz gibi burada da montajını da yapmışım. Onu da size anlatacağım. Montajını nasıl yaptım? Montajını nasıl yaptım? Burada çok büyük bilgi kirliliği var, bilgi eksikliği var. Ben size bunun kendi montajını ben kendim yaptım. Ben size bunu montajını tam olarak nasıl yaptığımı size anlatacağım. Öncelikle nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Öncelikle aracımızı bir çalıştıralım. Aracımız çalıştı. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet, şimdi geri vitese takacağım.
Tam net gözükmese de geri vitese takınca geri alıyor. İleri alıyor. Evet, gördüğünüz gibi kameramız bu şekil. Bunu geri vitese nasıl bağladım? Arabamızı stop edelim. Bunu geri vitese nasıl bağladım? Şurada gördüğünüz gibi iki adet kablo var. Biri adaptöre gidiyor. Bunu buradan, şu döşemenin buradan alıp şurada cuvatayı söküp bu direği kaldırıp bunun içinden, altından buradan yollayıp torpidonun arkasından, üst kısmından yolladıktan sonra bunu buradan çıkardım ve gördüğünüz gibi benim arabada e, çift çakmaklık var. Çift çakmaklık olması da ben torpidonun içinden ve şuradan arkadan gelip buraya bağladım. Elektriği bağlamak hiç sorun değil. Elektriğimizi bağlamak sorun değil. Diğeri de görmüş olduğunuz gibi buradan verdim. Şu döşemeden bu direğin tekrar cuvatasını söktüm. Şuradan bu orta e, direğin de cuvatası söktüm. Bunu kaldırdım. Fitillerini oradan arka direğe, arka direkten bagaja. Şimdi bagaja gideceğiz. Evet, bagajımıza geldik. Bagajımızı açıyoruz. Ne yapmıştık? Şu direkten geldi ve şuradan çıkardık onu. Buradan çıkardıktan sonra kabloyu, kabloda bir tane geri vites e, sensörü var. Geri vitese taktığında geri vitesin ışığı yanıyor. O da bunun içerisinde. Geri vites lambası da beyaz olan. Onun biri siyah, biri turuncuydu. Ben turuncuyu bağladım. Geri vitese taktığında otomatikman kamera geri alıyor. Ve devamını şu görmüş olduğunuz kablonun içerisinden gönderdim. Normalde bunun montajını yüz T L yapıyorlar. Siz yapasınız diye bu videoyu çektim. Normalde kanalım balık kanalıdır. Bu şunu görüyorsunuz. Şunun içinden kabloyu yolladım.
Şuradan geldi. Bunun içerisinden geldi ve gördüğünüz gibi kamera burada. Bunu da plakanın üzerinde yanan iki tane e, lamba var. Plakanın e, gece göstersin diye. Onun köşesinden kabloyu aldım. Basit bir olay. Bir saat sürdü. Bir de buradan başlayalım. Buradan gönderdim. Kablo şuradan çıktı. Bunu buradan şu kablonun içerisinden verdim. Buradan arabanın arka direğine gönderdim. Yani arabanın içine. Arka direğin içine, arabanın içine. O turuncu kabloyu da buradan aldım ve arka lambanın geri vites e, lambasının turuncu rengine bağladım. Ve gördüğünüz gibi şu şekil güzel bir şekilde arkayı rahat rahat gösteriyor. Şuradan direğin içinden dıştan göstereyim. Direğin içinden önden direkt buraya adrese gönderdim. O yüzden bunu hobici arkadaşlarımda da vardır muhtemelen araba. Ee, bunu çekmemin sebebi de bundan oldu diyelim. Gördüğünüz gibi BİM'den alınan on üç yirmi beş araç içi kayıt kamerası, çift kameralı. Arkayı sadece göstermiyor. Geri vitese aldığınız zaman arkaya alıyor ve e, uzun bir kare birer metre aralıklarla e, sizin yanaşmanızı sağlıyor. Son çizgiye geldiğiniz zaman bir metre kalmış oluyor arkadaki arabaya. O yüzden bunu da açalım. Şu an açtık ama çok net görüntü göstermiyor. Yani burası dışarısı olduğu için çok net göstermiyor. Şurada köşede arkayı gösteren bir alan var. Arkayı gösteren bir alan var köşede. Bu da önü komple gösteriyor. Bunu da diğer aynanın üzerine montaj yapıyoruz. Arkasında lastiklerle bağlanıyor. Onu da şöyle göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi. Bu da arka kamerası. Lastiklere bağlanıyor diğer aynaya. Ee, bu ön kamera diyelim yani. Arka kamerası aynanın arkasındaki kamera. Şuradan ses çıkarıyor. Ses kayıt da yapıyor. Aynayı istediğiniz şekilde kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Bir çalıştıralım. Bakalım gösterecek mi? Evet. Arabayı çalıştırdık. Şu an tam net olmasa da epey gösteriyor. Geri vitesi alalım. Geri vitesi aldık. Ve görmüş olduğunuz gibi orada sarı, turuncu renkli çizgiler var. Tekrar boşalıyorum. Önü ve arkayı küçük, sağ üst köşede küçük gösteriyor. Geri vitese takıyorum ve arkayı komple gösteriyor. Bunu size en net şekilde göstermeye çalışıyorum. Boşa aldım. Önü gösteriyor. Sağ üst köşede küçük. Ee, bu değişiyormuş. Arkayı da komple alabiliyorsun. Geri geleceğiz. Takıyoruz geri vitesimize ve komple geriyi gösteriyor ve gördüğünüz gibi orada kare sarı bir e, çizgiler gösteriyor ve arala, aralarında onlar birer metre aralıklı bizim geri gelme sensörümüz. Yani oradan rahat rahat geri gelebiliriz. Kendimiz bunun montajını yapabiliriz. Kapatalım. Kapattık. Bu şimdi e, üç beş saniye sonra, on saniye sonra kendi kendine otomatik olarak kapatacak. Evet, gördüğünüz gibi kapattı. Arkadaşlar, geri görüş kameramızın montajı o kadar basit ki elinden gelen arkadaşlar, yani eli anahtar tutan arkadaşlar şuradan döşemelerden gönderip arka bagaja gönderebilir. Ustalar yüz T L alıyor. yüz T L'nizi vermeyin. Artı benim orada e, arka bagaj kapağından borunun içerisinden gönderdim. Ustalar bunu dışından uğraşmasından hemen bantlayarak gönderiyorlar. Sağlam ve temiz iş olmuyor. Yine sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ee, ekran mavi. O yüzden tam net göstermiyor. Mavi olmasının sebebi de arkadan gelen aracın gözlerini almaması. Gördüğünüz gibi en ufacık bir darbede açılıyor. Kapandı. Şimdi ben bunu darbe sensörü var mesela. Dokunayım. Bak, gördüğünüz gibi açıldı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz yol kayıt kamerası, araç içi yol kayıt kamerası bu şekildir. on üç yirmi beş modeli bu. Ha, diğer modeller içinde montaj yine aynı montaj, sadece kullanımı farklı olur. İşte kimisinin ortada gösterir, kimisinin tam ekran gösterir. E, kimisinin ön kamerası yoktur. Sadece geri vitesi taktığınızda. Bu şekil, bu kadar kolay bir şekilde montajını yapabilirsiniz. Kutunun içerisinden bir adet kamera, kablosu, kablosu fazla fazla yetiyor. Ee, yine eksik çıkarsa diye dikkat etmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar yorumlar kısmına hani takarken takıldığınız yer varsa muhakkak sorun. Şu görmüş olduğunuz kamerayı da şu şekil değil de yukarı, yani ben size şu şekil diyeyim. Şu şekil yukarı bakacak şekilde montaj yapacaksınız. O zaman ekranda kamera düz duracak. Mavi ekran yani gözleri almasın diye ama çok net göstermiyor. Onun da bilgisini verelim size. Dediğim gibi kurarken yorumlar kısmına bana ulaşırsanız size her türlü yardımcı olurum. Yol kayıt kamerasıyla çok güzel park ediliyor. Ben denedim. Tekrar da söyleyeyim, bu videoyu çekmemin sebebi kanalım Akvaryum Balıkları Kuşlar Bilgi T V kanalı. Ama arada böyle videolarda atıyorum. Gördüm dayanamadım. Tam anlamıyla kimse anlatamıyor. Gönül isterdi ki bunu kurarken komple yapayım. E tabi kameraman arkadaşımız on sekiz yaş altı olduğu için dışarı çıkamıyor. O beni çekseydi onu kuruluşunu da çekecekti. Ben tek elle hem montajını hem şeyini yapamayacağım için montajı yaptıktan sonra size bu bilgileri vermek istedim. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalım Balık Kuş kanalı. Abone olursanız sevinirim. Her türlü yardımcı olurum. İsterseniz arabanın polen filtresi değişim videosu da çekerim. Hava filtresi değişim videosu, yağ filtresi değişim videosu. Yani elim bu konularda her konuda yatkın olduğu için bana bu şekilde videoları isteyip size de çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.